Atlar box içinde. Start verildi ve koşu başladı. İç kulvardan atak yapan 5 numaralı Sforza Ring hemen öne gelip liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. En dıştan 6 numaralı Yavinger dolandı geldi. İkinciliğe girdi. Rakibini takibe aldı. Bunların hemen ortasında 1 numaralı Cool Star var. Daha sonra bariyer dibinde Altın Sima 3 boy geride. 4 numaralı Koca Vezir 4 boy geride de 3 numaralı Bikati sırasıyla safkanlar ilk virajı dönüyor. Fark yaklaşık 2,5 boy oldu. 5 numaralı Sforza Ring önde. Dıştaki 6 numaralı Yavinger takipte. Yarım boy içinde 2 numaralı Altın Sima. 2,5 boy gerisinde 4 numaralı Koca Vezir var. Yarım boy dışına geldi 1 numaralı Cool Star. 4 boy geride de yine son sırada bekliyor 3 numaralı Bikati. Bu şekilde safkanlar 1000 metre start yerine doğru ilerliyor. 2 boyluk farkla 5 numaralı Sforza Ring önde. 6 numaralı Yavinger'in takibi altında. Bunun bir boy içinde 2 numaralı Altın Sima yine 3. gidiyor. 2 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Cool Star var. Hemen içinde 4 numaralı Koca Vezir, 3 boy gerisinde 3 numaralı Bikati şeklinde atlar son 800 metreye de şimdi giriyor. 1,5 boyluk farkla 5 numaralı Sforza Ring son 800'e de önde girdi. Takipte yine dışta 6 numaralı Yavinger var, içinde 2 numaralı Altın Sima. 2 boy geride 1 numaralı Cool Star, 2,5 boy geride Koca Vezir, 3 boy geride 3 numaralı Bikati şeklinde atlar virajı dönmek üzere. 5 numaralı Sforza Ring 1,5 boyluk farklı önde, virajı da bu farklı önde döndü. 6 numaralı Yavinger ve içindeki Altın Sima birlikte takipteler. Son 400 metreye doğru ortadaki 5 numaralı Sforza Ring direnme uğraşında. İçinden şimdi Altın Sima geldi, onu yakaladı. Dışlarından da Yavinger'in ataklarıyla atlar son 200'e doğru yaklaşıyor. İçeriden atak yapan 2 numaralı Altın Sima liderliği aldı. Şimdi farkı da 2,5-3 boya kadar çıkardı. Dışarıda 6 numaralı Yavinger ikincilikte. Geriden Cool Star'ın da atakları var ancak son 100'e de 3 boyluk farkla 2 numaralı Altın Sima önde giriyor. Yavinger araya azaltmaya başladı. Fark 1,5 boya kadar indi. Altın Sima önde. 2 numaralı Altın Sima kazanıyor. 6 numaralı Yavinger ikinci, 5 numaralı Sforza Ring üçüncü, 1 numaralı Cool Star dördüncü, 4 numaralı Koca Vezir yarışı 5. olarak tamamladı. 2 numaralı Altın Sima Selim Kaya'yla kazandı.